Arkadaşlar merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir dersimizle devam ediyoruz. Yine bu dersimiz bir örnek ders, örnek çözeceğimiz bir ders olacak. Şimdi bu derste yapacağımız örnek arkadaşlar, örneğin bir şey, <clears throat> bir girdiğimiz, nasıl söyleyeyim, girdiğimiz karakter sayılarını bize ölçen, sayan bir çıktı verin. Mesela şuraya kaç tane karakter girdim buraya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya sekiz tane karakter girdim, değil mi? Ben bu sekiz karakteri, sekiz tane karakter girdiğime dair bana bir bilgi veren bir program yazmak istiyorum. Bunun için hemen başlayalım arkadaşlar. Tabi e, kullanacağımız fonksiyon arkadaşlar getchar fonksiyonu. Tabi bunu bir while döngüsünün içine koymamız lazım. Öncelikle bir while döngümüzü oluşturalım. While. While'ın parantezini aç kapa. Şimdi while'ın içinde ne olacak arkadaşlar? Yukarıda bir değişken tanımlayalım. Örneğin ne olsun değişkenimiz? Int işte c olsun. Int c. Şimdi bu c eşittir arkadaşlar. Getchar fonksiyonu arkadaşlar. Getchar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar getchar fonksiyonu klavyeden bir değer gir girildiğinde değer üretiyordu. Mesela getchar fonksiyonu bize klavyeden bir değer girmemizi istiyor. Bu değer eğer ki bir de E O F, end of file değeri vardı C'de arkadaşlar. Biz bu değer getchar fonksiyonuyla E O F'yi denkleştireceğiz. Şu şekilde, yani denk değildir diyeceğiz daha doğrusu. Şöyle bunun bir paranteze daha alayım. Şöyle. Bu değer eğer ki eş, denk değil ise denk değil ise neye? E O F'ye, yani end of file'a. Bu değer eğer end of file'a denk değilse arkadaşlar, yani ne demek oluyor bu? Klavyeden veri giriyorum demek oluyor. Klavyeden yani bir tuşa basıyorum demek oluyor. O zaman burası buraya denk, E O F'ye denk değil ve buranın üreteceği değer birdir. O zaman while'ın içi çalışır arkadaşlar. While'ın içinden ne olacak? Bir sayacımız olsun. Her bas, başı, basışımızda klavyeye her bir karakter değeri klavyeden girdiğimizde bu sayaç artsın. O zaman buraya bir önce bir değişken olarak tanımlayalım. Int işte pardon int ne olsun? Counter olsun. Count count olsun. Ne olacaktı bu arkadaşlar? Bu while her gerçekleştiği zaman, yani her ben klavyeden değer girdiğim zaman count değerini bir artırsın ki ben bileyim karakter girdim. Böylelikle karakter sayılarını, girdiğim karakter sayısını hesaplayabileyim. Şunun incrementini alıyorum count'un.
Şu şekilde. Peki arkadaşlar, bu döngüden ben nasıl çıkacağım? Örneğin ben sürekli yazacak mıyım? Hayır. Bunun için bir if şartı oluşturayım. Örneğin klavyeden herhangi bir tuş seçeyim kendime. Ona bastığım zaman <clears throat> bana hesaplamış olduğum karakter sayılarını söylesin ve programı bitirsin. Öyleyse buraya bir if açalım. Aşağıya if parantezlerini açalım. Ne olacak arkadaşlar? If eğer ki girdiğim değer, yani getchar'dan aldığım değer c eşittir yani. Yani denktir daha doğrusu, pardon. Ne olsun arkadaşlar? A değeri olsun. Şuradan A karakteri olsun. Şuraya süslü parantezleri açıp küçük a yazdım buraya. Yani ben küçük a'ya bastığım zaman bu işlem bitsin artık arkadaşlar. Ne olsun? Bana ne yapsın? Printlesin. Print f yüzde d ters slash n bir sonraki satıra geçmesi için. Buraya bir virgül attım. Hangi değeri gösterecek bana arkadaşlar? Counter'ın içindeki değeri. Yani girdiğim karakter sayısını gösteren değeri. Counter. Pardon, nasıl yazmışız? Count şeklinde. Count şeklinde yazmışız. Tamam. Bu değeri bana gösterecek. Şimdi burada bir noktalı virgülü neden buraya atmışız? Böyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, bu programı çalıştırdığım zaman bir çalıştır, önce bir derleyelim bakalım neyimiz var. Bir hatamız var mı? Var. Nerede? Initialized local variable count used. Şimdi arkadaşlar, bizim hatamızın nedeni count değerine bir başlangıç değeri atamamız lazım. O zaman count eşittir sıfır dan başlasın. Şimdi build edelim bakalım hatamız kalkacak mı? Evet, hatamız kalktı. Kontrol F beş'te çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi buraya bir test yazayım ben. Ardından ne yapınca çıkıyordu? Bak, ne yap buraya? A'ya basınca. A'ya basıp Enter'a. Şu an bana beş karakter girdiğini söylüyor. bir, iki, üç, dört, beş ama A'yı da saydı. Ben A'yı saydırmak istemiyorum. Çünkü ben benim A tuşuna A tuşu benim kontrol tuşum. O zaman ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Burada counter'ın değerini bir azaltayım. Bakayım şimdi ne olacak? Kontrol F beş. Şimdi A, özür dilerim, A'yı girdim.
Şimdi tekrardan bunu deneyelim. Kontrol F beş. Ne gireyim? Test. Test gireyim. A'ya basayım ve Enter'a basayım. Gördüğünüz gibi dört test. Çünkü dört harfli bir kelime. Yani içinde dört tane harf var. bir, iki, üç, dört görüldüğü gibi. Şimdi bir devam edeyim burada. Mesela merhaba yazayım. Merhaba. Kaç harfli? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harfli. Ama A, A'yı kullanıyorum. Burada bu olmaz. Ne yazalım? İçinde A olmayan sayı yazalım. bir, iki, üç, dört. Bakalım bize verecek mi? O, öncekileri de saydı arkadaşlar. Şimdi ben her satırınkini ayrı ayrı hesaplasın istiyorum. Öncekini de ekledi üstüne. Öncekileri çıkartmam için burada counter'ı sıfırlamam lazım. O zaman ne yapmam lazım buraya? Şu işlem gerçekleştikten sonra ben counter'ı sıfırlayayım. Count, özür. Count eşittir. Sıfır yazarsam ne olacak bakalım arkadaşlar. Kontrol F beş. Şimdi bir, iki, üç, dört tane karakter girdim gördüğünüz gibi. A'ya basayım. dört verdi. Tamam. Bu satır için tekrar deneyeyim. üç, dört, beş. üç tane karakter girdim. A'ya bastım. Yine dört verdi. Neden? Burada bir hata var. Bunu da düzeltelim arkadaşlar. Oradaki hatanın sebebi buradaki counter'a sıfır atmamızın sebebi. Çünkü burada eksi bir azalttık. sıfır attığımız zaman bir eksik saymaya başladı. O zaman burayı counter'ın başlangıç değerine eksi bir değerini atalım. Eksi bir değerini atadığımız zaman bundan sonra büyük ihtimal sorun olmayacaktır. Tekrar deneyelim. Kontrol F beş. Şimdi ilk satıra bir, iki, üç, dört. dört tane değer girdim. A'ya bastım. Enter. dört verdi. Tamam. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş değer girdim bu sefer. beş ve beş vermesi lazım. Bakalım. beş verdi. Biz bir tane daha deneyelim. altı tane gireyim. altı verecek mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. A. altı. Tamam. Görüldüğü gibi çalışıyor. Bütün sorular, sorunlar giderildi. Program kullanmaya hazır. Genelde bu program örneğin karakter bir string ifadenin içindeki karakterleri saymak için kullanılıyor. Gerçi string ifadeleri anlattığımız zaman orada bunun daha basit yolu var. Bu şu an biz kod yazmış olduk. Mesela Ömer içinde kaç tane harf var? dört tane harf var. A'ya basayım burada. Bakalım. dört tane var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimiz de bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derste görüşmek üzere.